Evet, videonun 20 dakikalık kısmı yine otomatik olarak kapandığı için geri kalanı buradan devam edelim. Şimdi demiştim ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Diyelim ki bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde denemeler yaptım. Şimdi ben uyguladığım tekniği size anlatayım. Belli bir noktaya kadar geldikten sonra ben burayı kapattım. Burayı açtım. Bu şekilde çalıştırdım. Ne oldu? Çözebildiğini çözdü, çözemediğine yıldız koydu. Bildiğimiz bir bilmece haline geldi bu. Yıldız yerine ilgili harfleri koyarak kelimeleri tamamlayınıza geldi. Sonuç bu. Bu büyüyor mu? Evet, büyüyor. Şimdi ilk denememde ne yapmışım? Bakın bunları bulmuşum. Böyle bir sonuç bulmuşum. Böyle gidiyor. Sonra bunun içerisinden ben yeni bir tahminde bulunmuşum. O tahminleri gidip yerlerine yazmışım. Az önceki koddaki gibi. Ve ikinci kez çalıştırmışım. Böyle bir şey çıkmış. Daha sonra üçüncü kez çalıştırmışım. Böyle bir şey çıkmış. Şurada yıldızlara azalmasına göre mesela neleri bulduğumuzu görebiliriz. Mesela şu aşamada yıldız olup ikinci aşamada çözülmüş olan ne var? Bakın şurada diye var. Mesela ben bu turda D'yi öyle bir yere koymuşum ki mantıklı gelmiş. Bir sonraki turda da D'yi çözerek yıldızdan kurtulmuşum. İşte bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde böyle ine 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 yıldızlardan kurtuluyorsunuz ve en son gördüğünüz gibi böyle bir açık metin karşımıza çıkıyor. Neymiş? Yüz binlerce insana, hatta şurada bir yerde açmıştım ama neyse hatırlamıyorum şimdi. Yüz binlerce insana avuç içi kadar bir yere toplanıp üst üste yaşadıkları toprak parçasını çirkinleştirmek için bıdı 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 bir şeyler yazıyor. Hoca bu metni Tolstoy'un bir romanından almış. Afin şifreleme için de neydi? Dostoyevski'nin Beyaz Zambaklar kitabından bir alıntı yaparak şifreleme gerçekleştirmiş.
Anlattığım şekilde uygularsanız sonuca gidersiniz. Gördüğümüz gibi çözülüyor. Burada biraz daha mantık devreye giriyor. Mantıklı bir şekilde düşünüp sonuca gitmek doğru sonuçlar getiriyor. Tabii ki bunları az önce gösterdiğim şekle getirmek için 29 harfin tamamını da çözerek yazmak gerekiyor, yapmak gerekiyor. Hani kendimi geliştirmek istiyorum, biraz uğraşmak istiyorum derseniz benim yaptığım gibi tek tek şu noktaya geldiğinizde çalıştırırsınız uygulamanızı. Yıldızlı olan noktaları tahmin edersiniz. Her tahmin ettiğiniz harf içinde buraya yeni bir işte blok açarak, tabii ki karşılığını da aynı şekilde ve indeksleri kesinlikle bozmamanız gerekiyor. Bunun altını özellikle çizerek söylüyorum. İndeksleri bozarsanız yanlış yere yanlış harfi koyar çünkü. Yerlerine koyarak uygulamanızı çalıştırıyorsunuz. Ve sonuç karşımıza çözülmüş metin olarak çıkıyor. Birinci soru da bu şekilde çözülüyor.